Zirvede kalmak istiyorsanız doğru yerdesiniz.
Özel Öğretmen YouTube kanalına yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda 9. sınıflar çocuk ruh sağlığı dersi 2. dönem 2. yazılı açık uçlu soru örnekleri yeniden karşınızdayım. Birinci sorumuzda tarihteki en geniş çaplı onay alan İnsan Hakları Sözleşmesi hangisidir ki bunu Cenevre İnsan Hakları olarak cevabımızı verelim arkadaşlar. Evet, İsviçre'de kabul edilen Cenevre İnsan Hakları olarak cevabımız gayet kısa. Çocuk Hakları Sözleşmesi kaç maddeden oluşmaktadır? Evet, bunu da yine üniteler içerisinde gördük. 54 maddeden oluşur şeklinde yine kısa cevabımızı verelim. Arkadaşlar bazı soruların cevapları kısa olduğu için hemen geçiyorum. Bunlar direkt nokta atışı bilgiler. Çocukların gelişimlerinin desteklenmesine ve olumsuz şartlardan korunmasına yardımcı olmak için kurulan güvenli alanlara ne denir ifadesi çocuk dostu ortamlar olarak ifade edilir arkadaşlar. Onun için buraya da çocuk dostu ortamlar şeklinde yine kısa cevabımızı verelim. Çocuğun bakımı ile yükümlü olan bireylerin çocuğun beslenme, barınma, eğitim gibi temel gereksinimlerini karşılama konusunda görevlerini yapmamalarına, bakın buraya dikkat edin, görevlerini yapmamalarına ne ad verilmektedir? O çocuğun ihmalidir arkadaşlar. Bu duruma ihmal denir şeklinde cevabımızı verelim. İhmal nedir şeklinde de sorulursa da sorudaki açıklama yine tersten cevap olarak yazılabilir arkadaşlar. İyi dokunuş ne demektir? Kısaca açıklayın. Evet, iyi dokunuş demek çocuğu rahat ve güvende hissettiren dokunuşlardır arkadaşlar. Bunu da hemen yazalım. Çocuğu rahat ve güvende hissettiren dokunuşlara denir. Evet, bu sayfadaki son sorumuza da gelmiş olalım böylelikle. Çocuğun hoşlanmadığı ve rahatsız olduğu davranışlara ne denir peki arkadaşlar? Buna da kötü dokunuş diyoruz.
Evet, iyi dokunuşta çocuk mutlu hissedecek, kendini güvende rahat hissedecek ama kötü niyetli dokunuşlara da kötü dokunuş diyoruz ki çocuklar bu durumdan zaten hoşnut olmaz, memnun olmaz arkadaşlar. Geçiyoruz 7. soruya. Çocuğun maddi gelir kaynağı olarak görülüp çocuktan maddi kazanç elde etme isteğiyle çalıştırılması hangi tür istismardır arkadaşlar? İstismar çeşitlerinden de bahsedeceğiz. Bu bahsedilen çocuğun çalıştırılması ekonomik bir istismardır arkadaşlar. Evet, bunun da cevabı kısa. Geçiyorum hızlıca diğer soruma. 8. soruda çocuk dostu ortamlar Birleşmiş Milletler'e bağlı hangi örgütün katkılarıyla kurulmuştur arkadaşlar? Biraz önce bahsetmiştik çocuk dostu ortamları. Peki hangi örgütün katkılarıyla kurulmuş? Cevabımız da yine UNICEF'in katkılarıyla kurulmuştur arkadaşlar. Dünya çapındaki çocukların hem eğitim hem maddi hem manevi rahatlığını düşünen bir kuruluştur. Dolayısıyla UNICEF'in katkılarıyla kurulmuştur diyebiliriz kısaca. Aşağıdakilerden hangisi Dünya Çocuk Hakları Günü olarak bilinir? Arkadaşlar, Dünya Çocuk Hakları Günü'nü biz hangi gün olarak kutluyoruz? Biliyorsunuz ki 20 Kasım'dır arkadaşlar. 20 Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü'dür. Biliyorsunuz ki bu 1989 yılında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından kabul edilen çocuk haklarına dair sözleşmenin yıl dönümü arkadaşlar. Onun için bugüne Dünya Çocuk Hakları Günü olarak isim verilmiş. Bu da aklımızda bulunsun 20 Kasım olarak. Temel çocuk haklarından 4 tanesini yazınız şeklinde bir diğer soru var ki çocuklar eğitim konusunda hakları var arkadaşlar. Sağlık konusunda yine haklılar, hakları var. Barınma konusunda yine hakları var. Daha doğrusu insan olarak hepimizin hakkı var değil mi buna? Bir de çocuk olduğu için korunma hakkı var arkadaşlar. Bunun haricinde yine şikayet hakkı var çocukların. Diğer temel çocuk haklarında yazabilirsiniz yine maddelere arkadaşlar. Geçiyorum diğer soruma. Çocuk dostu ortamların amaçlarından iki tanesini yazınız. Çocuk dostu ortamların amacı ne arkadaşlar? Birincisi çocuklara güvenli bir ortam yaratmak.
Bir diğerine de çocukların değişen koşullara uyum sağlamalarına yardımcı olmak. Evet, bunun haricinde yine acil durumlarda çocuklara psikolojik ve sağlık hizmetleri sağlamak yazabilirsiniz. Gerektiği zaman acil durumlarda çocukların eğitim ihtiyaçlarını karşılamak şeklinde de diğer maddeler olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Çocuk dostu ortamlarda çalışanların özelliklerinden iki tanesini yazın. Evet, orada tabii ki çalışanlar var. Bu insanlar çocuklara saygılı davranırlar arkadaşlar. Çocuklara saygılı davranırlar. Bir diğer özellik olarak çocuklarla birlikte sosyal aktiviteler planlarlar arkadaşlar. Çocuklarla birlikte sosyal aktiviteler planlarlar. Evet, yine çocukla birlikte hareket ettikleri için onların da fikri alınarak değişik aktiviteler planlanabilir şeklinde de yazabilirsiniz arkadaşlar. Yine bunun haricinde oyun etkinlik hazırlarken çocukların kültürel değerlerine dikkat ederler diyebilirsiniz. Engelli bireyler varsa eğer bu engelli bireyleri de aktivitelere katılım için teşvik ederler şeklinde özelliklerine yazabilirsiniz. Çocuğun bedensel hasara uğrama riski hangi istismar türüne girmektedir? Evet, çalışma istismarına biz biraz önce çalıştırılan çocuklara ekonomik istismar demiştik. Şimdi burada da çocuğun bedensel hasara uğrama riski hangi istismar türü? Buna da fiziksel istismar diyoruz arkadaşlar. Evet, kısa cevabımızı yine bunun için de vermiş olduk. Sevgi ve ilgi eksikliği hangi istismar türüne gidiyor? Bakın bu sefer de sevgi ve ilgi eksikliği, buna da biz çocukta duygusal istismara bir örnektir arkadaşlar. Bu da duygusal istismar olarak cevapta yerini almış oldu. Dolayısıyla geçiyoruz. İstismar çeşitlerini de bu şekilde açıklamalarıyla verdik arkadaşlar. 4 tane istismar çeşidinde yazmış olduk cevaplara. Çocuk ihmal ve istismarı durumunda başvurulacak resmi kurumlardan 2 tanesini yazınız arkadaşlar. En önemlisi kolluk kuvvetleridir. Yani polis karakolu, jandarma karakolu, artık yakınınızda neresi varsa bunları yazabilirsiniz.
Kolluk kuvvetleri diyelim. Bir diğeri Cumhuriyet Savcılığı. Yine bunun haricinde jandarma, polis yazabileceğinizi söylemiştik. Yine Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı il müdürlükleri de aynı şekilde başvurabileceğimiz resmi kuruluşlar arkadaşlar. Çocuk ihmal türleri nelerdir? Evet, 3 tanesini yazalım. Birincisi fiziksel ihmal. Bir diğeri eğitimsel ihmal. Üçüncüsü de duygusal ihmal arkadaşlar. Evet, bu ihmal çeşitlerini, türlerini de 3'e böldük ve hatırlattık sizlere bir kez daha. Son iki sorudayız bu arada arkadaşlar. Çocuk istismar türleri nelerdir? Bakın, ihmal türleriyle istismar türlerini lütfen karıştırmayın arkadaşlar. Aman, birbirine çok benziyorlar. İhmal türleri fiziksel, eğitimsel ve duygusal olmak üzere 3 tane. İstismar türleri ise arkadaşlar yine fiziksel, şöyle kısaca istismar is olarak yazıyorum. Bir diğeri duygusal, bir diğeri ekonomik. Biraz önce başka sorularda da geçti bu arkadaşlar. Bir sonuncusu da cinsel istismar arkadaşlar. Evet, 4 tane istismar türü olduğunda hatırlatmış olduk bir kez ve geliyoruz artık son sorumuza. Biraz uzun açıklamalı bir soru. Çocuk dostu ortamlar özel eğitime ihtiyaç duyan çocuklar için nasıl düzenlenmelidir? Kısaca yazınız. Evet, özel eğitime ihtiyaç olan çocuklara tabii ki pozitif ayrımcılık gerekiyor arkadaşlar. Onun için birkaç cümleye açıklayalım bunu. Çocuğun fiziksel ve zihinsel farklılıklarına, fiziksel ve zihinsel farklılıklarına uygun yaya kaldırımları, trafik ışıkları, geniş koridorlar, merdivenler, yaşam alanları, evet, yaşam alanları düzenlenmeli.
Oyun araç gereçleri onların kullanımına uygun olmalıdır arkadaşlar. Evet, bu şekilde kısa bir açıklama bu sorunun da cevabı için yeterli olacaktır diyelim ve videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar görüldüğü gibi kanalımızın ismi Özel Öğretmen. Abone olmayı unutmayın lütfen parolasıyla. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Videomuzu beğenip yorum yazmayı, abone olup sınıf arkadaşlarınızla kanalımıza davet etmeyi lütfen unutmayın. Aldığınız notları çok merak ediyoruz arkadaşlar. Lütfen yorumlara kaç aldığınızı, neler sorulduğunu, soruların çıkıp çıkmadığını lütfen yazarsanız çok çok seviniriz. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.